Dördüncü Bölüm Kayma Noktaları. Cenab-ı Hak ilahi adeti gereğince insanları hayatları boyunca çeşit çeşit imtihanlara tabi tutar. Kur'an-ı Kerim'de bu hakikat şöyle ifade edilir. Andolsun ki sizi biraz korku, açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden biraz eksiltmeyle imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. El-Bakara iki yüz elli beş. Bu ayeti kerime ile insanın çok farklı imtihanlara maruz bırakılacağı beyan edilmiş, ardından da bu bela ve mihnetlere sabredenlerin müjdelenmiş olduğu bildirilmiştir. Kulluk yolunda yürüyenlerin ayaklarının kayabileceği bazı tehlikeli noktalar vardır. Bu kaygan zeminlere mezelle-i akdam denir. İnsanın sürçmesine ve düşmesine sebep olabilecek, onu muvakkaten de olsa yolundan edebilecek bu kaygan zeminleri bir çerçeve içinde ifade etmek oldukça zordur. Başın bir batman taşı kaldırmasına mukabil gözün bir saçı dahi kaldıramadığı gibi, bazı latifelerde saç kadar bir ağırlığa, küçük bir gaflet ve dalalete dayanamaz. Bediüzzaman Said Nursi, vicdan mekanizmasını ve latifeleri izah ettiği bir yerde şöyle der. Hem senin mahiyetine öyle manevi cihazat ve latifeler vermiş ki, bazıları dünyayı yutsa tok olmaz. Bu tür latifeleri keşfettiği için de bizleri teyakkuza çağırır. Madem öyledir, hazeret, dikkatle bas, batmaktan kork, bir lokma, bir kelime, bir tane, bir lem'a, bir işarette, bir öpmekte batma. Dünyayı yutan büyük latifelerini onda batırma. Bediüzzaman Said Nursi tarafından en tehlikeli şeytani tuzaklar, hücumat-ı sitte, şeytanın altı büyük hücumu ifadesiyle tanımlanmış ve bunların her birinin birer mezelle-i akdam, kaygan zemin olduğu belirtilmiştir. Bu altı büyük tehlike Mektubat adlı eserinde şu şekilde sıralanır. Hubbucah, şöhret tutkusu, havf, Allah'tan başkasından korkmak, tama, açgözlülük, ırkçılık, enaniyet, benlik ve temperverlik, rahat düşkünlüğü. Bu kapanlara yakalanarak latifelerini öldüren insanların sayısı da az değildir. Makam arzusu, tanınma tutkusu ve şöhret düşkünlüğü demek olan hübbucah, az çok hemen her insanda bulunur ve başta ehli dünya olmak üzere birçokları için öldürücü bir kayma noktasıdır. Kimseden korkmamanın yegane çaresi, korkulması gereken gerçek kaynaktan korkmak olduğunu bilmeyenler içinse havf, korku bir ölüm çukurudur.
Bir şeyi hırsla istemek, açgözlülük ve doymazlık anlamlarına gelen tama, bazı şer odaklarının müminleri bile kendi menfur emellerine alet etmek için kullandıkları, gazab-ı ilahiyi celbeden ve hayat-ı ebediyeyi bitiren bir tuzaktır. Irkçılık, insanın en zayıf ve fenalığa en açık damarını oluşturan bir hastalıktır. Bununla birlikte enaniyet, benlik ve hak erlerini bile dört duvar arasına hapseden tenperverlik ve ayakları kaydıran tehlikeli virüslerdendir. Şeytandan gelen bu hücum okları isabet ettiği insanları ciddi şekilde yaralayan, yatağa düşüren ve hatta öldüren birer virüs gibidir. Mesela tamah hissi, tuli emelden yani uzun yaşama arzusundan ve bitmeyen isteklerden kaynaklanır. Ona yakalanan hiç ölmeyecekmiş gibi hayata bağlanır. Gözü asla doymaz. Onu da ister, öbürünü de. Bu isteklerini elde etmek için o kapı bu kapı deyip sürünüp dururken hiç farkına varmadan çürür gider. Tenperverlik ve rahata düşkünlük, insanı haneperest yani aşırı derecede eve ve konforuna düşkün biri haline getirir. Aslında aile ve yuva, dünyevi bir kısım ihtiyaçları gidermeye matuf ve ahiret hayatına hazırlık hususunda yardımcı bir unsur olmasına rağmen, onu evvelen ve bizzat maksut bir iş gibi algılayıp bir haneperestlik duygusu içine girme, çok hatalı bir kayma noktasıdır. Ya yuvamdan olursam, ya ailemi kaybedersem, Allah korusun ya çocuklarımdan cuda düşersem gibi mülahazalar, insanın mukavemet sistemini kıran ve onu bütün tehlikelere açık hale getiren düşüncelerdir. Bilhassa günümüz insanı açısından en kaygan zeminlerden biri enaniyettir. Hayatı kendi benliğine göre yorumlama, her şeyi şahsi takdir ve tercihlerine bağlama, umuma açık olan ve vicdan genişliğinden kaynaklandığı için fevkalade bir enginliği bulunan şeyleri kendi dar vicdanına, daha doğrusu daralttığı vicdanına göre değerlendirerek pek çok genişi daraltma, dolayısıyla dünya kadar himmet ona açık duruyorken kapıları sürgüleme ve istifadeye kapalı olma, bu daraltma hali hem hakikate ulaşma yollarını kapatır hem de insanın istifade ufkunu daraltır. İman ve İslam dairesi içinde bulunsa da insanın her an bu tür virüslere yakalanma ihtimali vardır. Mesela salih bir daire içinde bulunduğu halde bir insan şöhret duygusuna kapılarak Din adına ortaya koyduğu amellerin çehresini kirletebilir. Bir başkası ise ortaya koyduğu seçkin eserlerle kendisinden bahsedilmesini ve parmakla gösterilen biri olmayı arzu edebilir. Ama bu durum onu yerin dibine batırabilir. Ayrıca insanın maruz kaldığı böyle olumsuz bir duygu, başka bazı negatifliklere de bir çağrıdır. Mesela şöhret duygusu gelip bir kere insanın sırtına bindi mi, onun daha başka ne türlü kötülüklere sürükleneceğini kestiremezsiniz. Bunlar Müslüman bir daire içinde bulunulsa bile her inanan gönlün karşı karşıya kalabileceği tehlikelerdir. Allah korusun bu tür zeminler öbür dünyada insana keşke dedirtebilir. İhlas düsturlarını kendisine rehber edinmediğinden ötürü ortaya koyduğu başarıları kendine bağlayan, şöhret uğruna kullanan ve tebcilü takdir peşinde koşanlar ahirette şöyle hayıflanacaklardır. Keşke bir takdir, bir alkış uğruna bütün bu amelleri kendi elimle zayi etmeseydim, boşa çıkarmasaydım, bir hiç uğruna boşluğa yelken açmasaydım, keşke sonucu ölüm olan akıntılara kapılmasaydım. Bu tür kuru telehhüf, iç çekerek hayıflanma, teessüf, üzülerek pişman olma ve tahassürler, derin bir özlem ve kayıp hissiyle sızlanma ile kıvranacak, hep pişmanlık soluklayacaklardır. Fakat ne acıdır ki bu sızlanışların kendilerine hiçbir faydası olmayacak, bilakis ızdıraplarını katlayacak ve musibetlerini artıracaktır.